Kar yağıyor, kar yağıyor. İstanbul'da kar yağıyor. Kar yağıyor,
Kapıyı kapat.
kar yağıyor. İstanbul'a kar yağıyor. Kar yağıyor, kar yağıyor. Kar yağıyor.
Şuraya baksana sana.
Kar yağıyor, kar yağıyor.
Şey, resim çekiyor.
İstanbul'a kar yağıyor.
Abarttı bile yerde.
Kar yağıyor, kar yağıyor. İstanbul'a kar yağıyor. Burası İstanbul Beylikdüzü.
Şeyler yapma be Hasan. Çocuk musun sen?
Çok yağıyor bak, karşıdan hiç görünmüyor.
Kar yağıyor, kar yağıyor. İstanbul'a kar yağıyor.
İçeriden akıyor.
Kar yağıyor.
Bak.
İstanbul Beylikdüzü'ne kar yağıyor.
Kamtinden kamtin değişiyor. Bu havada çocuk dışarı çıkar tabii yağlamazlar. İyi yağlamazlar.
Hadi kapat.
Kalkın koyma.
Kar yağıyor. İstanbul'a kar yağıyor. Karşıda görünen evler
Kapatacağım artık yeter sonra.
Eston Reşit Paşa evleri. Onun arkasında da Marmara Denizi var. Burası Beylikdüzü. Avcılardan sonra, İstanbul Avcılardan sonra, Küçükçekmece Gölü'nden sonra Büyükçekmece Gölü'ne yakın bir semt. Ama denize daha yakın Beylikdüzü. Beylikdüzü İstanbul'un gelişen yeri. Karşıda görünenler arsa. Ama bakarsın bir iki yıl sonra şu evler gibi olmuş, gelişmiş.